Açıklanan zam oranlarına bir tepki de DİSK-DEV Emekli Sen'den geldi. Büyük bir hak gaspıyla karşı karşıya olduklarını belirten DİSK Emekli Sen Şube Başkanı Hatice Kılıç siyasi iktidardan ve TÜİK'ten hesap sordu.
DİSK-DEV Emekli Sen Şubesi, Taşbaşı Kuyumcular Çarşısı önünde bir araya gelerek S S K ve Bağkur emeklilerine yüzde on iki nokta dokuz, memur emeklilerine ise yüzde on sekiz nokta altmış bir oranında zam yapılmasına emekli aç iktidar tok, artık yeter söz emeklinin pankartlarıyla tepki gösterdi. Burada zam, zulüm, işkence işte A K P, TÜİK yalanlarına teslim olmayacağız sloganları eşliğinde açıklama yapan DİSK-DEV Emekli Sen Şube Başkanı Hatice Kılıç, açıklanan zamların emekliyi daha da yoksulluğa sürüklediğini söyledi.
Yoksulluğun mimarlarından ve TÜİK'in yalanlarından hesap soracağız. Sadaka değil, insanca yaşama hakkı istiyoruz. iki bin yirmi altı yılın başında ülkemiz tarihin en büyük yoksullaşma operasyonlarından biriyle daha karşı karşıyayız. Siyasi iktidar sermayenin kararını korumak ve bütçe açıklarını emekçinin sırtından finanse etmek adına kurguladığı kemer sıkma politikasını tam gaz sürdürmektedir. Önce asgari ücretliyi dayattıran sefalet ücreti, şimdi de emeklinin ve kamu emekçilerinin boğazına sarılan bir ilmeğe dönüşmüştür. Bugün burada sadece rakamları konuşmak için değil, yoksulluğumuzun mimarı olan siyasi iktidardan ve bu yoksulluğu bilimsel veri kılıfıyla meşrulaştıran TÜİK'ten hesap sormak için toplanmış bulunuyoruz.
TÜİK yalanlarına teslim olmayacağız.
TÜİK yalanlarına teslim olmayacağız.